Selam arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle Wolfteam M S S otuz iki D L L hatasını göstereceğim. Arkadaşlar biz M S S otuz iki D L L hatasının birçok hatasını aldık Wolf Team'de. Yeni D L L indirdik, olmadı. S E Anti-Cheat'ten onardık, olmadı. Biz de şöyle bir çözüm bulduk. Loris Trojan şeyini indirdik, programını. Arkadaşlar bunu, e, aşağıdaki linki koyacağım. Yani açıklamaya koyacağım bu Trojan linkini. Arkadaşlar öncelikle buna giriyorsunuz. Yüklemek için yüklüyorsunuz. Ben de yüklü olduğu için bir daha yüklemeyeceğim. Sonra, e, bunu crack'li yapmak için şunu buraya çıkarıyoruz. Ve bunu açıyoruz. Burada hangisini seçerseniz fark etmiyor. Hepsi aynı olduğu için ben diyelim bunu seçtim. Bunu seçeyim. Buna basıyoruz. Böyle açılıyor. Buna basıyoruz. Bak crack'in adı M, M R S Z S, S yani gördünüz. Yani böyle trojan temizleme şeyi. Bu trojan atmıyor. Yani bilgisayarı çökertmiyor. Korkmayın. Bunu açtım şimdi arkadaşlar. Açılıyor. Biraz ağır olduğu için bilgisayar, kusura bakmayın, geç açılıyor. Arkadaşlar bakın göstereyim size ben. Info. Info'da pardon. Gördüğünüz zaten ki kullanıcı adı. Yani crack'li. Yani crack yaptık. Buradan siz hangisini isterseniz, yani biz bunu taramak istiyoruz. Standart, yani bilgisayarın standart hızlı verimli tarasın. Buna basıyoruz. Mesela Trojan buldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar şurada süre var. O süre kadar şey yapacağız arkadaşlar. Buradan ben şimdi hızlıca geçmek için gösteriyorum. Bu bayağı, bu bayağı tarayacak arkadaşlar. Sonra bunu temizle, tamam. Bak bu, bunlar hepsi böyle olacak. Uygula diyoruz. Buraya yazacak hepsini. Temizlendi. Bak en son temizlendi yazıyor. Buna basıyoruz. Sonra buna basıyoruz arkadaşlar. Şuradan tarih, saat. Bunları kaldırmak istiyor, istiyor musun? Evet. İstiyor musunuz ya da. Sonra buraya giriyoruz. Buradan da yirmi iki tane şey taramıştı. Biz de hızlı kapattık. Evet'e basıyoruz ve bitti. M S S otuz iki D L L hatası çözülmüş bulunmakta. Bilgi, bilgisayarınızda birçok trojan olabilir. Yani indirdiğiniz linklerden filan. Onlara çok dikkat etmeniz lazım. Mesela bende Steam vardı. C S bir nokta altı yüklüydü Steam'de. M S S otuz iki D L L hatasını verdi Wolf Team'de gene. Bilmiyorum neden olduğunu. Ama bunu yaptıktan sonra Wolf Team çalışmaya başladı arkadaşlar. Siz de böyle bir, e, birçok çözüm videosu istiyorsanız abone, like, yorum atmayı unutmayın. Bize destek çıkarsanız sevinirim. Bay bay.